Bu adamları tek vurmanın yolu benim için pompik.
Bu. Bu adamları vurmanın tek yolu Skat kullanmak.
Nice guys.
Lan orada ne oluyor?
Ya bak.
Yat aşağı lan. Yat lan aşağıya zibidiye bak. Sen kimi vuruyorsun lan köpek? Bak beleş A K, bak enayi A K'si bak. Ama bir dakika bir dakika. A K'den daha önemli bir şey gördüm.
Yapman ayıp. Ne oldu mu? Vurdun mu?
Hayır, <laughs> korku filmi oynuyorum resmen. Korku filmi oynamak. <laughs> Bunu bir kere daha yapmıştım.
Geliyor lan, geliyor.
Hocam, hocam görmüyorum. Hocam.
Oha <laughs> bakış.
Hocam. <laughs> Bak geçen Elanur'u aldığımda açtığımda çok kötü şeyler oldu ama yanlışlıkla A U G aldım, şu anda sıkıntı. Lan bizim adam yine gitti.
Ne oluyor lan?
Bizim adam öldü.
Nice ben Mustafa. Mustafa.
Vay de A U G Master. Yine Elanur bela farkıyla A U G'ladı merkezi. Adam o Elanur bela farkıyla bir A W P show yapayım.
Ya adam da çok iyi oynuyor oğlum ya. sekiz sıfır ne abi?
Vurayım mı onu? Vur da vurayım bak.
Vur lan.
Tamam bu round vuruyorum bak. Al.
Yok vurun.
<laughs> Bak vurursun diyor adam öldükten sonra bir de.
Neyse yine al yine.
<laughs>
Yine video.
Adam <laughs> koptum. Bir de adam öldükten sonra diyorsun ya onu.
Sus sus.
Üçe beşe bakamam.
Beni bilir bir tek yaradan. Ye ye ye.
Hele üçe beşe bakamam. O silahı bana atasan, silahı bana atmazsan sıkarım ulan.
Gelir gider bütün paralar. <laughs>
Ha, havada kaptım.
Abi takımda herkes iki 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 baksana. Ben de sadece kötü değilim yani. Herkes kötü.
Hepinizi toplasanız ben diyor lan.
Bak laflara bak. Oğlum direkt girmişler lan oraya.
Sonra beni biraz tırs tuttu. Aa vurdum mala. <laughs>
Konuşuyor ya. E boş burası. Anasını satayım. Long'dan dolaştı. Lan adam City'den gidiyor.
Lan biri de yanıma atlamış. Yat lan aşağıya. Var mı lan? Asperox nerede lan? Aha Asperox orada. Oğlum bittim bu sefer, seni yedim seni oğlum. Yat aşağı Asperox yat. Asperix yine yattı. Asperox'un azılı katiliyim ben.
Ey site.
Lan bir saniye.
Oha.
Adamdan bir saniye istedim, harbiden durdu lan.
<laughs>
Ya mal mısın oğlum ya?
Öyleydi galiba.
Ben ne?
Bakın bakın.
Bana kafa tutuyor ya. Manyak mıdır ne? Yat aşağıya ya. Yat lan sen de. Hayırdır oğlum size lan?
Abi kafayı mı yedin?
Beni çıldırtmasınlar abi. <laughs> En sevdiğim şarkı çalıyor burada. <laughs> Adam da açacakmış en sevdiği şarkıyı.
Nasıl?
Bakalım ikimiz de en sevdiğimiz şarkıyla kapışacağız.
Ben en çok seken silahı aldım bilerek.
Kimin en sevdiği şarkısı daha güçlü ona bakıyoruz.
Ondan.
Benimkisi daha güçlü galiba. Yok o ölmedi. Ah o da öldü. O lan yanlış kişi öldü, dur. Lan bu da lan dur, adam kaldı. Sonuncu hariç. Lan Asperox.
Tamam.
Lan! O zaman çift baretta lower. Bunu yapabiliyor muydun sen? Gel bakayım buraya. Çift baretta lower ha.
Sataşabilirim sana bu gece.
<laughs> Adamın üstüne zıplayarak koşuyorum. <laughs> Lan.
B is clear, B is clear.
Allahu Ekber. <laughs> Körüm anne.
<laughs> Yana yana çıktı orada. <laughs> Geri zekalı. Oh.
Bak, yaptığı hataya bak. Çok kritik bir hata.
Oy. Ya ben neyim ya? Ya ben neyim ya?
O sen misin?
Ya ben var ya. Uf, ayaklar.
Bak, doğru bir hareket yapmışım bak.
Yorulana kadar hadi. Umurumda değil. Lan A W P almayı unuttum. A W P almayı. Mekanik öldü. <laughs> Adamlar yanıcı attı. Adamlar yanıcı atmış.
Molotov geliyor ve öleceğiz. Hazır mısın?
Bombayı öldü. Oba.
Piyango beş altı.
Ya öyle artık. doksan dokuz. Oo, A W P.
B'ye kaçtı mı lan? Yo, sizi de hala. Oğlum yuh.
Gelecek gelecek.
Sizden gidiyor, sizden gidiyor. Adam eli alıyor. Gelecek, gelecek, siz merak etmeyin. Ananı satayım. Nasıl planladı var ya.
Woohoo.
Ulan sen var ya.
<laughs> Ben var ya felaket bir şeyim ya.
Of.
<laughs> D J'liği mi bıraktın? <gasps> Asperox yine yerlerde. <laughs> Kör atıyorlar.
Yine körüm amına.
Sana sıkıyordum az daha.
Hayatımı kurtardın delikanlı. Sana borcumu nasıl öderim bilmiyorum.
Allahu Ekber. Of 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 of.
Bu şarkıda kaybetme imkanımız yok.
<laughs> Biri gitti.
Ananın kafam.
Biri daha gitti.
Nice, nice.
Oo! <laughs> Çıkı çıkı. Bu şarkıyla kaybettim ha.
Yık cayır yıktır. Eyvah.
Lan beni nasıl vurabiliyor? Tamam vurun Allah aşkına. Biz bu oyunu nasıl kazandık lan? Biz bu oyunu nasıl kazandık? Şaka gibi maç nereden döndü lan? ona beşten döndü. Oo! Asperox Yellow. Yellow Power'ı geçtik. Sarı gücü Supreme oldum.
Çok söyleyen düşman.
Supreme oldu.
seksen elli altı maç kaybettin. Sen bu maçı, sen bu rütbeyi hak ettin.
<laughs> Bu rank hak ettin dostum.
Uuu,
Son maçlara bakıyorum. <laughs> Evet, son sekiz maçta iki galibiyetim var. Supreme olmalıyım.